Selam. Beaulis'ten yeni bir ürünümüz var. Onu deneyeceğim. Şimdi şu köşelere hafif turuncumsu bir far sürdüm. Onun içine süreceğiz bunları. Yani ortaya süreceğiz şimdi. Bir açabilirsem eğer. Ben tırnağımı bununla kırarım. Bu... Ha yok, kırmadım. Yalan söyledim. <laughs> Şöyle bir bebiş. Çok gösteremiyorum, yansıma yapıyor. Allah Allah. Bunu nasıl açmamızı bekliyorsunuz tam olarak? Bu arada bu kadar acele ediyorum çünkü ben Get Ready With Me çekiyordum. Bunu deneyeceğim diye ayrı bir video yapacağım diye buraya geldim. Kızlarım ayıp oluyor. Çok kötü açtım. Özür dilerim. Buradan şöyle alıyorum elimle. Şu kadar. İyi bir performans bekliyorum senden güzelim. İyiysen her rengini alacağım şimdi gidip. <gasps> Söyleyeyim mi? Çok az miktarı böyle biraz daha aldım. Bu da biraz fazla oldu sanki. Evet, biraz fazla olmuş. Ay, ağzına sıçtım. Hah. Oha. Oha. Bunu nasıl alacağım peki? Çok güzel oldu. Burada yapısı bayağı krem gibi ve bu mükemmel bir şey. Ben gidip şimdi bunu stoklayacağım. Yapacak bir şey yok. Çok güzel değil mi? Mükemmel değil mi? Bunu bir sürü makyajla yaparız birlikte. Aklımda çok tatlı makyajlar var şu an bununla ilgili ve kurumasın diye umarım kurumaz. Hemen kapatıyorum. Çok güzel. Onda on performans ya, bakın. Rimelimi de tamamlayayım. Son halini göstereyim kızlar size. Şimdi bence gerçekten çok güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. Eşit dağılmıyor. Bunun için bence başka e, sedefli farlarınızla bunu birleştirirseniz, yani bunu sürüp üstüne onu sürerseniz çok güzel olur. Bununla ilgili de bir video yaparım size isterseniz. Bunun numarası da dokuz yüz dokuzmuş bu arada. Çok öpüyorum. İhtiyacınız varsa, böyle bir şey arıyorsanız alabilirsiniz bence. Görüşürüz.